Nefis yemek tariflerinden ıspanak graten tarifi. iki yemek kaşığı sıvı yağ uygun bir tencereye ya da tavaya alınır. bir adet küçük küçük doğranmış kuru soğan eklenerek hafifçe kavrulur. Güzelce yıkanıp doğranmış yedi yüz gram ıspanak eklenerek kavurmaya devam edilir. Ispanaklar diriliğini yitirdikten sonra tuz ve karabiber eklenir. Bir kase kadar garnitür eklenerek karıştırılır ve ocaktan alınır. Beşamel sos için bir yemek kaşığı tereyağı küçük bir tencereye alınır. Tereyağı eridikten sonra bir tepeleme tatlı kaşığı un eklenerek kavrulur. bir su bardağı süt ilave edilerek çırpılır. Beşamel sos kaynadıktan sonra tuz ve karabiber eklenerek ocaktan alınır. Yağlanmış fırın kabına önce ıspanaklı harç yerleştirilir. Üzerine beşamel dökülerek yaydırılır. Son olarak kaşar peyniri rendesi ile fırın kabının üzeri kaplanır. Önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırında üzeri kızarıncaya kadar pişirilir. Üzeri kızaran yemeğimiz fırından alınarak servis edilir. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.
Ispanak kullanarak hazırlayabileceğiniz daha fazla tarif için ekrandaki bağlantıları tıklayabilirsiniz. Ayrıca yeni yayınlanacak videolarımızı kaçırmamak için ekranda gördüğünüz abone ol kutucuğuna tıklayarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.